Hepinize selamlar. Bugün E T S'de ve A T S'de çeşitli farklı haritalarda oynayabilmenin kolay bir yolunu göstereceğim. Haritaları nereden kolay bir şekilde temin edebilirsiniz? Sıralamasını nasıl düzgün bir şekilde yapabilirsiniz? Bunların hepsini anlatan, e, gösteren bir site mevcut. Bu siteden faydalanacağız. Hemen sözü uzatmayalım. Şöyle Chrome'u bir açıyoruz. Daha sonra arama alanına zaten yazmışım ben. G M C boşluk lojistik yazıyoruz. Daha sonra en üstte çıkan G M C tire lojistik nokta co nokta uk bu siteye giriyoruz. Şimdi site İngilizce. Tabii Chrome'dan dilerseniz Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Ee, burada E T S için ve A T S için combo haritalar otomatik oluşturuluyor ve indirebileceğiniz linkleri de size site sağlıyor. Hemen bir kontrol edelim. Örneğin E T S için buradan Combo Map, e, kısmına geliyorum ve oyun sürümünüz neyse, örneğin bizimki bir elli üç veya daha aşağısını kullanıyorsanız da buradan seçebilirsiniz. bir elli üçü seçtik, oyun sürümümüzü seçtik. Daha sonra bize diyor ki ProMods kullanıyor musun oyununda? Yani ProMods olacak mı? Yoksa, e, klasik oyun haritası üzerinden mi sana bir harita oluşturayım? Biz diyoruz ki ProMods olsun. ProMods'u kullanıyoruz. O yüzden sağdakini seçiyoruz. Tabi dilerseniz klasiği de seçebilirsiniz. Ve olay burada dönüyor. Şimdi, e, bizim oluşturmak istediğimiz haritaların listesi şunlar. Bunların içerisinde ücretli haritalar da var ve çoğunluğu da ücretsiz. Alternatif olarak ücretsizleri de mevcut. Bunun için free olanları seçeceğiz. Mesela Ro Extended'ımız bizim free olsun. Onu seçtik. Yunanistan, son gelen Yunanistan D L C'miz var mı yok mu? Onu seçmemiz lazım burada. Ben de mevcut olduğu için işaretli bırakıyorum. Daha sonra buradan hangi haritaların olmasını istiyoruz? Bunları seçeceğiz. Hatta şöyle yapabiliriz. Ücretli olan modların hepsinin tikini kaldır diyor burada. Buna bastık. Mesela şu ücretliymiş. Bunun tikini kaldırdı. Şunlar da ücretliymiş. Ve apply dedik. Şu an bize yüz dört tane mod kurman lazım diyor. Yani buradaki haritaların hepsinin olmasını istiyorsan bu işaretlediklerinin yüz dört tane toplamda sizin oyun kla-, mod klasörünüzde mod listelenmesi gerekiyormuş. O modlar da şunlar.
Tabii şöyle en alttan bakalım hızlıca. Önce Java'yı koymuş. Tabii sıralamasını da kendi otomatik yapmış durumda. İlk başta def ve maplar oluyor biliyorsunuz. Daha sonra asset ve modeller geliyor. Model bir, model iki şeklinde sıralamayı kendisi yapmış durumda. Yine aynı şekilde Kazakistan haritasında önce def'i koymuş, sonra map'ı koymuş, sonra modeli koymuş. Fixleri gereken yerlere yerleştirmiş. Mesela Kazakistan fix'i bu. ProMods'un Great Steppe'sini koymuş. Daha sonra Kazakistan ve e, Great Steppe arasındaki e, haritanın fixini, düzeltmesini koymuş yani. Sonra Sibir Map, Great Steppe ve Sibir Map arası düzeltme, e, S R Map, S R Map'ın düzeltmesi fixi, Off the Grid, Altay Map, yine Altay Map'ın e, yazılarının e, İngilizce karakterle yazılmış hali. E, yine İngilizce isimler, Altay Map'ın İngilizce isimleri. E, Russian Isles, Volga Map, Beyond diye gidiyor. Daha sonra burada ProMods'u kendisi olması gerektiği yere eklemiş. Önce en sonda asset paketi olması lazım diyor. Model paketi üç, iki, bir, media, map, def, support ve ProMods fix şeklinde. Sonra Middle East'i koymuş. Ee, Poland haritası. Şöyle hızlıca geçelim. Rusya, Ro Extended burada. Ro Extended'ın yine hibritini de yerleştirmiş. Hangi hibritin olması gerektiğini size burada gösteriyor. Ee, tabii bunları indirebilmek için hemen yanında bir free diye şöyle indirme simgesi var. Bu simgeye basaraktan hangisini indirmek istiyorsanız, ki buradakilerin şayet seçtiğimiz şu e, komboyu oluşturacaksanız size burada vermiş olduğu dosyaların hepsini indirip e, mod dosyanıza atmanız gerekiyor. Daha sonra da aynı buradaki sıralamada kurmanız gerekiyor. Bu arada şöyle bir durum da var. Şimdi oyunu kurduktan sonra, daha doğrusu bu modların hepsini indirdiniz diyelim. Şöyle bizi şurada kalmıştık. Free'ye bastık. Bizi indirme penceresini açtı. Buradan download diyerekten direkt indirebiliyoruz modları. Hepsine bu işlemi yapmamız lazım. Ee, şimdi geldik. Bazı püf noktalar var. Onları açıklamam lazım. Şimdi sizin kendi modlarınız vardır diyelim ki mod, yani map'ın haricinde, buradaki combo map'ın haricinde kendi kullanmış olduğunuz işte fiziktir, sestir vesaire vesaire bir sürü e, ayrıyeten araç modunuz vesaire olabilir. Bunları kullanmak için de Şurada additional mod go here diyor. Yani sizin kendi e, modlarınızı, diğer modlarınızı bu araya koymanız lazım. Yani şu orijinal loading screen modla e, F L D prefab corner fix bunun arasında. Yani şu important yazan yere sizin kendi modlarınızı yerleştirmeniz gerekiyor. Fakat modlarınızı yerleştirirken de yine sıralamanın düzgün olması için, oyunun düzgün çalışabilmesi için onun da ayrı bir sırası var. Onu da şöyle hemen içine girelim. Şimdi ee, heh, şurası. Sizin modlarınızın, kullanmış olduğunuz modlar mutlak şunlardan bir tanesidir. Bu sıralamada yapmanız gerekiyor. Yani e, haritalar en altta olacak. Araçlar onun üstünde, dorseler, e, işte skin paketleri, paint job'lar yani e, boyalar vesaire, kargolar, yapay zeka trafik, e, fizik modu, sound, grafik modu vesaire vesaire, bu şekilde sıralamayı da buraya göre yapmanız gerekiyor. Ki düzgün çalışsın. Yine çalışabilir belki sıkıntı olmadan. Ama doğrusunu bu şekilde listelemişler buraya. Buna e, uyarsanız e, oyununuz daha performanslı ve düzgün çalışır. Şimdi burada yapmamız gereken birkaç ayar daha var. Şimdi buffer ayarı yapmamız gerekiyor. Oyunda yüklemiş olduğumuz mod sayısı artınca haliyle e, oyunun ön belleği yetmez oluyor. Buffer yetmez oluyor. Bu yüzden e, bize şurada vermiş olduğu adres, yani sizin e, belgelerinizde oyunun içerisinde A T S ise A T S, E T S ise E T S giriyorsunuz. Config C F G dosyasını bulup e, bir notepad veya e, bir metin editörüyle açtıktan sonra şu satırı bulmanız gerekiyor. Kontrol F diyerek bunu da hemen şöyle göstereyim. Örneğin bizim şöyle belgelerimde, nerede belgeler? E T S'ye girdik. Config C F G. Şu dosyaya sağ tıklayarak birlikte aç dersiniz. Buradan e, Notepad not defterini seçerek, Notepad plus plus olmayabilir sizde. Tamam diyorsunuz ve şuradaki kodların arasından bize söylemiş olduğu şurayı hemen seçiyorum. Sağ tıkladım, kopyala dedim. Buraya geldim. F üçe bastım. Kontrol V dedim. Sonrakini bul dedim. Bakın burada buffer ayarı onmuş. Bunu elli yapmamız lazım. Bunu elliye getirdik. Daha sonra oyunumuzu kaydettik. Daha doğrusu dosyamızı kaydettik. Kapattık. Buffer ayarımızı yapmış olduk şu anda.
diğer bir ayarda, diğer bir e, önemli olan kısımda Steam'de başlatma ayarınızı yapmanız gerekiyor. Bilgisayarınızın RAM'i kaçsa, işlem şey bu arada ekran kartı RAM'inden bahsetmiyorum. Normal RAM'iniz kaçsa ona göre şuradaki kodu da Steam başlatma alanınıza eklemeniz gerekiyor. Örneğin benim RAM on altı gigabayt. Şunu seçtim, kopyaladım. Hemen bunu da Steam'i açıyorum. Euro Truck'a geldim. Özellikler dedim. Burada genel sekmesinde şu alana yapıştırmışım zaten. Yerleştiriyoruz. Bu arada sekiz bin doksan ikiymiş bu. Biz bunu şöyle yaptık. Yerleştirdik. Tamam. Başlatma ayarımız da bu kadar. Steam ayarımızı da yapmış olduk. Zaten burada da kendisi anlatıyor. Burada başka önemli olan nokta var mı diye bakıyorum. İşte burada e, ne kadar fazla mod eklersen performansı, oyunun performansını düşürebilir gibisinden uyarılar veriyor. Şu alanda da e, bize şunun neler olduğunu söylüyor. Nelerden, ne, neyin nerede olduğunu gösteriyor. Yani çok bir esprisi yok. Ha, şu neymiş? Sadece nerede olduğunuzu gösterir diyor. Bunun bir önemi yoktur diyor. Sıranızı kaybetmeyin diye. Yani diyelim ki modları ekliyorsunuz sırayla buradan işaretleyerekten Pro Extended'ın mod klasörüne ek, şey, oyundaki modda eklediniz, işaretlediniz. ProMods S R Map Road Connection eklediniz, işaretlediniz gibisinden. Yani bunun herhangi bir esprisi yokmuş. Sadece yerinizi belirtir diyor. Ee, modun resmi, hangi modun sıralaması, kaçıncı sırada olduğu, e, yapımcısı, modun ismi, ücretli mi, ücretsiz mi o kısım, e, yenilenmiş mi, yeni versiyonu mu ve buradan da mod hakkındaki detaylı bilgiye ulaşabilirsin gibisinden sadece şurayı bize gösteriyor. Şuranın, yani her satırın içerisinde bulunan kısımları gösteriyor. Şimdi diyelim ki bunun hepsini deselect ettik. Free olarak Ro Extended'ımız var dedik sadece. Bir de full screen map'la loading'i, hatta loading'e de gerek yok dedik. Bu şekilde uyguladık. Bakın yirmiye düştü. Ve hemen kendisi de otomatik olarak zaten sıralamayı yaptı. Sadece Ro Extended ve ProMods bölümünü seçtiğimiz için Ro Extended'ı ve ProMods'u bize getirdi. Bu şekilde sıraladığın zaman, düzdüğün zaman diyor, Ro Extended'ın ve ProMods'un e, olur diyor. Şimdi klasiğine bakalım bir de. Hemen şöyle ana sayfaya geldik. Map kombosu bir elli üçten klasiğe geçtik. Yani ProMods olmayan versiyonuna geçtik.
Yine aynı şekilde mantık aynı. Buradan e, ücretli modları kaldır diyorum. Tamamen ücretsizleri seçti bize. Uygula dedik. yetmiş beş tane modu ekledi bize. Şu an bütün mevcut olan modların hepsi ProMods olmayan modlar bu arada. Ee, klasik harita, yani oyunun kendi haritasının üzerine koyabileceğimiz, yükleyebileceğimiz haritalar. Ee, hemen yerleştirdi. Yine Ro Extended'ı koydu. Bu sefer Ro Extended'ın e, ProMods'suz olan media file'ı. Bakalım. Rus map'ı koymuş. Bakın arada ProMods yok. Şu an diğer haritalar var. Buradan siz kendi kombonuzu da oluşturabilirsiniz. Hangi haritayı istiyorsanız seçersiniz. Şöyle hepsini kaldırdık misal. Ben diyelim ki e, Rus map'ı istiyorum. O Rusya Open Space istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum dedim. Uygula dedim. Hemen bize ne yapıyor? Ro Extended'ı koyduktan sonra Rusya'yı ve şöyle Rusya Open Space'i gerekli yere yerleştirdi. Ve onun düzgün çalışabilmesi için gerekli olan prefab'ı da buraya koydu. Yine A T S'de aynı şekilde. A T S'de de e, bakalım, ona da bakalım. bir elli üçe geldik. North America mı olacak diyor, yoksa Great America mı olacak diyor. Great America'yı seçtik. Buradan e, yine e, ücretli olan modları kaldır diyorum. Tamamen ücretsiz modlardan hemen şöyle sıraladık. yirmi yedi tane bize mod sıraladı. Burada vermiş olduğu modları indirerek işte Beyond'a girip, bu arada bizi kendi orijinal sitelerine gönderiyor modların. Beyond'un, TerraMap'ın orijinal sitesi burası. Da şöyle klasik menüye geçersek daha kolay olur. Buradan A T S için olanı, A T S ise A T S, E T S ise E T S olanı seçiyoruz. Biz şimdi A T S'ye baktığımız için daha sonra da şuradaki Slow Download dediği kısım ücretsiz. Bunları teker teker indirip A T S'nin belgelerimdeki American Truck Simulator'ın mod klasörünün içerisine atıyoruz. Olay bundan ibaret. Bu kadar kolay ve basitleştirmişler o, e, combo map yapımını. Tabi buradaki kullanılan haritalar Genel olarak herkesin kullanmış olduğu haritalar. Bunların haricinde spesifik böyle Türkiye haritası olsun veya ne bileyim Suudi Arabistan haritası olur. Yani e, farklı haritaları eklememişler. Genel olaraktan en çok indirilen, en çok kullanılan haritaları eklemişler. Ve sürekli güncellenen haritaları eklemişler. İyi olmuş, kolay, güzel olmuş. Böylece e, işte modu sıralarken, dizler, düzerken aman nasıl koyacaktık, sıralaması yanlış mı oldu acaba gibisinden bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı ortadan kaldırmış oluyor. Aynı zamanda bir de bize download linklerini de yanında vermesi çok büyük kolaylık oluyor. Hemen tek tıkla indirerek istediğimiz e, moda hızlıca ulaşabiliyoruz. Combo mapları bu şekilde yapıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.